Barton Geddes kimdir? Çavuş Barton Geddes, Ip Man 4 The Final filminin ana antagonisti ve Ip Man film serisinin son antagonistidir. San Francisco'daki bir askeri üssün komutanı olarak görev yapan ABD Deniz Piyadelerinde bir topçu çavuştur. Scott Adkins tarafından canlandırılmıştır. Geddes gerçek bir savaşçıdır. Önceki hayatında birçok çatışmada bulunmuş ve deniz savaşlarını yönetmiş, bunu yaparken göğüs göğüse muharebeye katılmaktan çekinmemiştir. Daha önceki eğitimlerde gösterdiği yetenekleri ve diğer askerlerden farklı olarak dövüş sanatlarındaki eğitimi komutanları tarafından fark edilmiştir. Geddes her zaman silah eğitiminin yanı sıra bir askerin göğüs göğüse mücadele konusunda da kusursuz olması gerektiğini düşünür. Bu fikrini sürekli dile getirir. 90'lı yıllarda katıldığı bir çatışmaların birisinde silahını düşürdüğünde göğüs göğüse mücadeleye girerek düşmanlarını perişan ettikten sonra komutanları da bu konuda ikna olmuştur. Hızla rütbe atlar ve komutanları da emrine giren askerlerin eğitimi konusunda ona sınırsız yetki verir. Geddes, gerek ülkelerinde gerekse göreve gittiği ülkelerde ilk olarak eğitimleri verebilmek için kendisine bir dövüş sanatları alanı inşa ettirir ve askerlerini eğitmeye başlar. Askerleri ise ondan aldıkları eğitim ile ABD Deniz Kuvvetleri taburlarının arasında seçkin birlik gibi görünmeye başlarlar. Kyokushin karate tekniklerini benimseyen ve bunu savaş alanında kuralsızlaştırarak acımasız bir savaş sanatı ortaya çıkartan Geddes, artık ABD üslerinde tanınan ve bilinen bir komutan haline gelir. Geddes'in aynı zamanda ırkçı olduğu düşünülse de realitede bu doğru değildir. O, kendi ırkı dışında olanlara değil, zayıf olan herkesten nefret etmektedir. Pes etmek onun lügatında yoktur. Sloganı ise öldürmek için eğitiliriz, ölmeye her daim hazırız.
Trained to kill, ready to die. Do you understand the meaning of those words?
Her şey Başçavuş Hartman'ın Kung Fu çalışmak için üsse Kung Fu tahta adam getirmesiyle başlar. Hartman'ın bu habersiz hareketi Geddes'i sinirlendirir ve bunu üsse kabul etmez. Hartman ise itiraz edince Geddes, onun Colin ile dövüşmesini ve onu yenerse bu tahta adamı üsse kabul edeceğini söyler. Colin ise kendinden yaşça da küçük olan Hartman'ı ezici bir üstünlükle yener. Hartman'ın yüzünden tüm Çinliler de bu olaydan nasibini alarak 30 tur fazla koşu ile cezalandırılır. Hartman ise toplamda 60 tur koşarak cezalandırılır. Ancak Hartman Kung Fu'yu üsse sokmaya kararlıdır. Teğmenlere bunu sunarak onların aklını çelmeyi başarır. Teğmenler ise Geddes'ten bunu araştırmasını isteyince ipler kopar. Çin mahallesindeki sonbahar festivallerinde Kung Fu gösterilerine giderek onları rezil etmelerini istediği Colin bunu yapar.
Önüne çıkan herkesi ezip geçer. Ancak sonunda Ip Man'in müdahalesiyle kaburga kırılması ile sonuçlanan bir maçın ardından Geddes bu işi kendisi ele almaya karar verir. Çin Derneği'ni basarak oradaki herkesi sakatlar. Göçmenlik memurları tarafından tutuklanmış olan ve orada bulunmayan Çin Derneği Başkanı'nı ise bu olayın sorumlusu olarak kabul eder. Colin'i onun yendiğini düşünür ancak onun bu olayla alakasının olmadığını bilmemesine rağmen onu karakoldan alıp üsse götürerek kuralsız bir dövüşe davet eder. Çin Derneği Başkanı Usta Wan diğerlerine göre daha dişli olsa da bu dövüşü yaralanarak kaybeder. Geddes bu dövüşü komple kameraya kaydeder. Amacı Kung Fu'nun işe yaramayacağını teğmenlerine göstermektir. Ancak kendisini ertesi gün bir dövüş daha beklemektedir. Usta Ip Man, Hartman tarafından üsse getirilir. Ip Man Geddes'e meydan okur. Uzun süren bu dövüş sırasında Ip Man yenilme noktasına defalarca gelir. Kilo farklarından dolayı epey zorlanan Ip Man bu dövüşün kuralsız olduğunu söyleyen Geddes'in kuralsız tutumunu hedefleyerek onun kasıklarını vurarak onu etkisiz hale getirir. Kasıklarına darbe aldıktan sonra gardını düşürdüğünde ise Ip Man onun kolunu kırarak bu dövüşü sonlandırır. Kendi askerleri bile Ip Man'i alkışlarken kendisi de askerler tarafından revire götürülür. Geddes tedavisinin ardından taburcu edildiğinde saygınlığının epey azaldığını fark eder. 2001 senesinden sonra ABD askeri üslerinde Kung Fu dersleri verilmeye başlar ve Geddes bunun önüne geçemez. Rütbe olarak bir kayıp yaşamasa da saygınlığını geri kazanması epey zaman almıştır. Sonuçta vatansever ve başarılı bir asker olduğu gerçeği değişmemiştir. Hartman ise Ip Man'in ülkesine dönüşünün ardından taburunu değiştirmek zorunda kalmıştır. Askerlik hayatını Geddes'in ve Colin'in karşısına çıkmadan geçirmeye özen göstermiştir. Geddes de bu yenilginin ardından istemeden de olsa belki de hayatında ilk yenilgisine sebep olan Ip Man'e gizliden gizliye saygı duymaya başlamış, ölüm haberini aldığında içten içe buna üzülmüştür. Bu durum bir daha Kung Fu çalışmak isteyen askerlerine engel olmamasına sebep olmuştur. Kendisi de Kyokushin karate eğitimleri vermeye ve kariyerini sürdürmeye devam etmiştir. Geddes'in emekli olana kadar bu görevini başarıyla sürdürdüğü biliniyor. Ancak emeklilikten sonrası ve ölüm tarihi hakkında kesin bir bilgi yoktur. Bu, vatanseverlik ve ırkçılık arasındaki ince çizgiyi göremeyen başarılı bir deniz piyadesi komutanının hikayesidir. Bu tarz içeriklerin devamının gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. İstek ve önerilerinizi yorumlardan ve Instagram adresimden bana belirtebilirsiniz. İyi seyirler.